Kıymetli Samsun İl Müftüm, Sayın İl Genel Meclisi Encümeni Daimi Üyem, Sayın İlçe Müftülerim ve Daire Amirlerim, Sayın siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, basınımızın kıymetli mensupları, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer meslektaşlarım. 1-7 Ekim Camiler ve Din Görevlileri Haftası olması münasebetiyle Ünye Müftülüğümüzün tertip ettiği konferansımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Program akışımız şu şekilde olacak. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Kur'an-ı Kerim tilaveti, Ünye Müftümüz Aydın Yılman hocamızın açış konuşması, konferansımızın konuğu Samsun Aşık Kutlu Eğitim Merkezi Müdürü Sayın Doktor İhsan Şenocak hocamızın İslam'la Hayat Bulmak konulu konferansları, çiçek ve plaket takdimi ile programımız sona erecek. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Dikkat!